Afganistan'da üniformalı bir kadın polisin Kabil'de görev yapan Amerikalı bir danışmanı öldürmesinin ülkede domino etkisi yaratmasından endişe ediliyor. Ülkede kadınlar iki bin ondan bu yana polis olarak görev yapıyor. Ana eğitim kampı ise Kabil'in hemen dışında. iki bin on dörtte NATO kuvvetlerinin ülkeden çekilmesinin ardından aktif olarak işbaşı yapacaklar.
ما خود ما با پلیس آمدیم، خیلی وقت است، اکثری وقت برای من زنگای بسیار میاد، من تهدید میشم که تو با پلیس رفتی، یعنی تو را بعضی جای ترور می‌کنیم.
Polis gücüne katıldıktan sonra tuhaf telefonlar almaya başladım. Bana neden polise katıldığımı soruyorlar.
دیگه من هیچ وقت از این ترس ندارم، هراس ندارم، چون من افتخار آمیز من میایم به برادرای دیگه که با می‌جنگم.
Beni tehdit edenlerden korkmuyorum. Kadın polis olarak erkek polis kardeşlerimle birlikte ülkeme hizmet etmekten çekinmiyorum. Özellikle de denetim noktalarında erkeklerin kontrol imkanı olmadığı için kadının rolü hayati önem taşıyor. Hatta kadınlar evlere ve özel ofislere de girebiliyor.
افغانستان ټولنه یو سنتي ټولنه ده. زموږ ټولنه دې مرحلې ته ورسېږي چې وکولای شي چې په ازادانه ډول او دغه سنتي ټولنه کې وکولای شي چې ښځې په ازادانه ډول ته
Afganistan gelenekleri olan bir ülke. Halkımıza mesajım, öğrenip ülkelerine hizmet etmeleri açısından polis gücüne katılmak isteyen bu kadınlara imkan ve özgürlük verilmesi gerekiyor.
ښوونې ته، هغه ته خپل تعلیم ته دوام ورته ورکړي.
Devlet Başkanı Hamit Karzai iki bin on dört sonu itibariyle ülkede en az beş bin kadının Afganistan Ulusal Polis Teşkilatı'na katılması gerektiğini bildirdi. Ancak şu anda bu rakam henüz bin sekiz yüz elli.